Akil İnsanlar Ege Bölgesi Heyeti üyesi Avni Özgürel, Tayyip Erdoğan'ın aklı olsaydı bu kadar akil adam seçmezdi dedi.
O annelerin yanına, o üç annenin yanına bir dördüncüsü eklenmesin. Olmasın yani.
Ama o insanlar boşuna mı şehit oldu?
Bu bak şimdi olabilir mi?
Hepimizin onlar çünkü hiçbiri bu süreci düşünemedi.
Olabilir mi? Zaten şimdi şeker kardeşim bak hayır ya, yani Tayyip Erdoğan'ın aklı olsa zaten bu kadar akil adam seçmez.
Sadece Tayyip Erdoğan'ı
Avni Özgürel, Tayyip Erdoğan'ın aklı olsaydı bu kadar akil adam seçmezdi sözünü söylemesi salondakilerini şaşırtırken salonda bulunan Akil İnsanlar Heyeti üyelerinin de güldüğü dikkatlerden kaçmadı.
Şeker kardeşim bak hayır ya, yani Tayyip Erdoğan'ın aklı olsa zaten bu kadar akil adam seçmez.
İstemeyen
Söylemek istediğim bu.
Aklı olsa, Tayyip Erdoğan aklı olsa bu kadar akil adamı seçmez.
Şimdi Avni Bey, yalnız ister istemez bakın bir dakika.
Aklı. Söylemek istediğim şu. Yani tek baş söylemek istediğim bu huzuru devam.